Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Emsile dersimizden emsile-i muttaridenin emri gaybin malumuna geldik. Muttaridesini çekeceğiz şimdi. Emri gayb, yani gayipte olan kişiye emretmek için kullanılan siga demektir. Liyensur malumu liyensur, liyensura, liyensuru, litensur, litensura, liyensurne. Üç kısım bak. Gayb, gaybe. Liyensur emri gayb, binayı malum, müfret müzekker gayb, manası yardım etsin bir gayb er gelecek zamanda. Yani Türkçesi bir gayb er gelecek zamanda yardım etsin. Liyensura emri gayb, binayı malum, tesniye müzekker gayb, manası yardım etsin iki gayb erler gelecek zamanda. Liyensuru emri gayb, binayı malum, cemi müzekker gayb, manası yardım etsinler cemi gayb erler gelecek zamanda. Litensur emri gayb, binayı malum, müfret müennes gaybe, manası yardım etsin bir avrat, bir gaybe avrat, bir gaybe kadın gelecek zamanda. Litensura emri gayb, binayı malum, tesniye müennes gaybe, manası yardım etsinler iki gaybe avratlar gelecek zamanda. Litensuru emri gayb, binayı malum, cemi müennes gaybe, manası yardım etsinler cemi gaybe avratlar gelecek zamanda. Meçhulü bunun emri gaybi meçhulü liyunsar. Aynı yer gene gayb. Liyunsar, liyunsara, liyunsaru, litunsar, litunsara, liyunsarne. Sayfaya çeviriyoruz. Liunsar, linunsar. Bunun mütekellimleri de geliyor. Kullanımda böyle çünkü meçhulde geliyor. Liyunsar emri gayb binayı meçhul müfret müzekker gayb manası yardım etsin, yardım olunsun, yardım olunsun bir gayb er gelecek zamanda. Liyunsara emri gayb binayı meçhul tesniye müzekker gayb manası yardım olunsunlar iki gayb erler gelecek zamanda. Liyunsar, liyunsaru emri gayb binayı meçhul cemi müzekker gayb manası yardım olunsunlar cemi gaybe erler gelecek zamanda. Litunsar emri gayb binayı meçhul müfret müennes gaybe manası yardım olunsun bir gaybe avrat gelecek zamanda. Litunsara emri gayb binayı meçhul tesniye müennes gaybe manası yardım olunsunlar iki gaybe avratlar gelecek zamanda. Liyunsar ne? Emri gayb binayı meçhul cemi müennes gaybe manası yardım olunsunlar cemi gaybe avratlar gelecek zamanda. Liunsar emri gayb binayı meçhul nefsi mütekellim vahde manası yardım olun, olunurum.
Yardım olunurum ben, olunayım ben yani. Bana olunsun, yardım olunsun bana. Bir er gelecek zamanda ben yani. Yardım olunsun bana gelecek zamanda. Nunsar emri gayb binayı meçhul nefsi mütekellim mal gayr manası yardım olunuruz. Yani yardım olunalım biz. Gelecek zamanda mütekellim olan topluluk. Yani bu Türkçe'de ben yardım olunayım, biz yardım olunalım. Burada yardım olunurum ben demiş. Yardım olunuruz biz demiş. Yani yardım işi bize yapılsın, bana yapılsın, bize yapılsın. Biraz günlük Türkçemize uymuyor ama biz onu uydurduk. Yardım olunayım ben, yani bana yardım olunsun, bize yardım olunsun. Yani liyunsar, liyunsara, liyunsaru, litunsar, litunsara, liyunsarne, liyunsar, linunsar. Şimdi nehi gayb. Emirden nehi geçtik. Yani yasaklama. Demek ki emirdi, şimdi yasaklama. Nehi. La yansur, nehi gayb, binay malum, müfret müzekker gayb, manası yardım itmesun bir gayb er gelecek zamanda. La yansura nehi gayb, binay malum, tesniye müzekker gayb, manası yardım itmesunler iki gayb erler gelecek zamanda. La yansuru nehi gayb, binay malum, cemi müzekker gayb, manası yardım itmesunler cemi gayb erler gelecek zamanda. La tensur nehi gayb, binay malum, müfret müennes gaybe, manası yardım etmesun bir gaybe avrat gelecek zamanda. La tensura nehi gayb, binay malum, tesniye müennes gaybe, manası yardım etmesunler iki gaybe avratlar gelecek zamanda. La yensurne bina nehi gayb, fiil muzar nehi gayb, nehi gayb, binay malum cemi müennes gaybe, manası yardım etmesunler cemi gaybe avratlar gelecek zamanda. Yani la yensur, la yensura, la yensuru, la tensur, la tensura, la yensurne. Bunda nefsi mütekellim yok. Meçhulüne gelelim. Yani nehi gaybı meçhulü. La yunsar. Nehi gayb, binay meçhul, müfret, müzekker, gayb, manası yardım olunmasın bir gayb er gelecek zamanda. Bir gayb ere kimse yardım etmesin demek istiyor. La yunsara nehi gayb binay meçhul tesniye müzekker gayb manası yardım olunmasınlar iki gayb erler gelecek zamanda. La yunsaru nehi gayb binay meçhul cemi müzekker gayb manası yardım olunmasınlar cemi gayb erler gelecek zamanda. La tunsar nehi gayb binay meçhul müfret müennes gaybe manası yardım olunmasın bir gaybe avrat gelecek zamanda. La tunsara nehi gayb binay meçhul tesniye müennes gaybe manası yardım olunmasınlar iki gaybe avratlar gelecek zamanda. La yunsarne nehi gayb binay meçhul cemi müennes gaybe manası yardım olunmasınlar cemi avratlar cemi gaybe avratlar gelecek zamanda. La unsar nehi gayb binay meçhul nefsü mütekellim vahde manası yardım olunmasın ben. Bana yardım olunmasın.
Gelecek zamanda. La nunsar nehi gayb binayı meçhul nefsi mütekellim mal gayr manası yardım olunmasın biz, yani bize yardım olunmasın gelecek zamanda. Meçhulde böyleymiş. La yunsar, la yunsara, la yunsaru, la tunsar, la tunsara, la yunsarna, la unsar, la nunsar. Emri gayb, nehi gayb geçtik. Şimdi muhatap olan emri hazır, nehi hazıra geldik. Emri hazır muhataptan yapılacağız. Fiil muzarin yani tensurdan o t'yi atıyoruz, yerine bir hemze getiriyoruz. Unsur. Unsura, unsuru, unsuri, unsura, unsurne. Unsur emri hazır. Binay malum, müfret, müzekker, muhatap. Manası yardım et, et sen. Yardım et sen. Yani Türkçesi sen yardım et. Yardım et sen bir hazır er gelecek zamanda. Unsura emri hazır, binay malum, tesniye müzekker, muhatap. Manası yardım ediniz sizler iki hazır erler gelecek zamanda. Unsuru emri hazır, binay malum, cemi müzekker, muhatap. Manası yardım ediniz sizler cemi hazır erler gelecek zamanda. Unsuri emri hazır, binay malum, müfret, müennes, muhataba. Manası yardım et sen bir hazır avrat gelecek zamanda. Unsura emri hazır, binay malum, tesnim müennes, muhataba. Manası yardım etsin, yardım edin sizler, yardım edin sizler iki hazır er, avratlar gelecek zamanda. Unsur ne? Emri hazır, binay malum, cemi müennes, muhataba. Manası yardım ediniz sizler cemi hazırı avratlar gelecek zamanda. Bunun nefsi mütekellimi yok. Malum olduğu için. Meçhulüne gelelim. Meçhulü yine emri hazırın meçhulü muhatap sigasında olacağı için bunun başına bir lam getiriliyor. Litunsar. Litunsara, litunsaru, litunsari, litunsara, litunsarna, liunsar, linunsar. Litunsar emri hazır binay meçhul, müfred müzekker muhatap. Manası yardım olun, yardım olunsun, yardım olun sen muhatabına. Sen yardım olun. Bir hazır er gelecek zamanda. Litunsara emri hazır binay meçhul tesniye müzekker muhatap manası yardım olununuz sizler iki hazır erler gelecek zamanda. Litunsarne, litunsaru, litunsar, litunsara, litunsaru. Emri hazır binay meçhul cemi müzekker muhatap manası yardım olunuz sizler cemi hazır erler gelecek zamanda. Litunsari emri hazır binay meçhul müfred müennes muhataba manası yardım olun sen bir hazır avrat gelecek zamanda. Litunsara emri hazır binay meçhul tesnim müennes muhataba manası yardım olunun sizler iki hazır er avratlar gelecek zamanda. Litunsarne emri hazır binay meçhul cemi müennes muhataba manası yardım olunun sizler olununuz sizler cemi hazır avratlar gelecek zamanda. Liunsar emri hazır binay meçhul nefsi mütekellim vahde manası yardım olunayım ben gelecek zamanda. Linunsar emri hazır binay meçhul nefsi mütekellim malgar manası yardım olunuruz, olunayız, olunayız yani olunalım bizler gelecek zamanda. Bu şekilde Türkçe yani yardım olunayım ben, yardım olunalım biz manasında oluyor.
Emri gaibinde meçhulünü çektik. Emri, evet, şimdi nehi hazır. Nehi hazır malum ve meçhulünü çekelim. La tensur, la tensura, la tensuru, la tensuri, la tensura, la tensurne. Malum. Nehi hazır. La tensur, nehi hazır. Binayı malum, müfret, müzekker, muhatap, manası yardım etmesen bir hazır er gelecek zamanda. La tensura, nehi hazır. Binayı malum, tesniye, müzekker, muhatap, manası yardım etme yiniz, yardım etmeyiniz sizler iki hazıra erler gelecek zamanda. La tensuru neyi hazır? Binayı malum cemi müzekker muhatap manası yardım etmeyiniz sizler cemi hazır erler gelecek zamanda. La tensuri nehi hazır binayı malum müfret müennes muhataba manası yardım etmesen bir hazır hazır avret gelecek zamanda. La tensura nehi hazır binayı malum tesniye müennes muhataba manası yardım etme etmeyiniz sizler iki hazıra avratlar gelecek zamanda. La tensurne ney hazır binayı malum cemi müennes muhataba manası yardım etmeyiniz sizler cemi hazıra avratlar gelecek zamanda. Bunun meçhulü la tunsar ney hazır binayı meçhul müfret müzekker muhatap manası yardım olunmasen bir hazır er gelecek zamanda. La tunsara ney hazır binayı meçhul tesniye müzekker muhatap manası yardım olunmayınız sizler iki hazır hazıra erler hazır erler gelecek zamanda. La tunsaru nehy hazır binayı meçhul cemi müzekker muhatap manası yardım olunmayınız sizler cemi hazır erler gelecek zamanda. La tunsari nehy hazır binayı meçhul müfret müennes muhataba manası yardım olunma sen bir hazır avret gelecek zamanda. La tunsara nehy hazır binayı meçhul tesni müennes muhataba manası yardım olunmayınız sizler iki hazır avretler gelecek zamanda. La tunsarne nehy hazır binayı meçhul cemi müennes muhataba manası yardım olunmayınız sizler cemi hazır avretler gelecek zamanda. La unsar ney hazır binayı meçhul nefsi mütekellim vahde manası yardım olunmayayım ben gelecek zamanda. La nunsar ney hazır binayı meçhul nefsi mütekellim malgayb manası yardım olunmayayız bizler gelecek zamanda. Bu şekilde demek ki emri gayb malum meçhulü, nehi gayb malum meçhulü, emri hazır malum meçhulü, nehi hazır malum meçhulünü de çektik, çekmiş olduk. Bundan sonra kalanlar artık mastarlar, isimler kalıyor. İnşallah şimdi fiillerin çekimi böylece tamamlamış oluyor. Geri kalanları da bir derste halledersek ondan sonra toparlayıp müzakere yaparak çeşit, çeşitli misaller yaparak denemesini çoğaltacağız inşallah. Bu dersleri, bu emsileyle alakalı bu videolarımızı güzel takip ederek ezberlemeye çalışırsanız ondan sonra ikinci kademede işimiz çok kolay olacak. Allah-u Teala bu işte cümlemizi muvaffak eylesin. Velhamdülillah.